Herkese merhabalar. Sunumlu Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, nefis bir tarifim var. Görmüş olduğunuz üzere bugün tavada pizza yapacağız arkadaşlar. Çok kolay, çok pratik ve çok lezzetli. Fırın olmadan yapabileceğiniz, çocuklarınız hemen istediği zaman şipşak pratik bir şekilde hazırlayıp servis edebileceğiniz muhteşem bir pizza tarifiyle geldim. Uzatmadan buyurun hemen yapımına geçelim. İlk olarak karıştırma kabının içerisine üç yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı sıvı yağ, ben zeytinyağı kullandım. Siz çiçek yağı da kullanabilirsiniz. bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu mutlaka silme olarak ekleyin. Paketin hepsini eklemeyin. Bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde ekleyiniz. Daha sonra tüm malzemelerin hepsini karıştırıyorum pürüzsüz bir kıvama gelesiye kadar. Son olarak un ekleyeceğiz. İlk olarak bir su bardağı un ekledim. Bir şöyle bir spatulamla karıştırarak unu toparlıyorum. Daha sonra elimle yoğurarak hamuru toparlayacağım. İkinci su bardağından biraz daha az olacak şekilde un ekledim. Sonra tekrar ekliyorum. Her yoğurduğumda biraz daha biraz daha azar azar un ekleyerek hamurumu eli yapışmayan yumuşak bir hamur olacak şekilde hamurumuzu yoğurarak toparlayalım arkadaşlar. İkinci su bardağından bir parmak kadar un kaldı arkadaşlar. Siz bir buçuk su bardağından sonrasını kararlı ve kontrollü bir şekilde ekleyiniz. Hamuru yoğurup toparladım. Eli yapışmayan yumuşak bir hamur olacak şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şimdi üzerine bir örtü örtüp on on beş dakika dinlenmesini bekleyeceğiz. Biz de orada pizzamızın sosunu hazırlayalım. Hafif yarım tatlı kaşığı kadar salça ekledim. Bir tatlı kaşığı su, bir buçuk tatlı kaşığı sıvı yağ, bir diş rendelenmiş sarımsak, bir çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber ekleyerek hepsini bir karıştırarak pizza sosumuzu hazır hale getirelim. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Dinlenen hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. İlk olarak şöyle ellerimle bastırıyorum. Çok kolay, çok pratik ve çok lezzetli, çok uzun vadeli bekleme süresi yok, maya derdi yok. Hemen şipşak hazırlayabileceğiniz muhteşem bir pizza tarifi. Hamurumun eşit kalınlıkta olabilmesi için merdane ile eşit bir şekilde yuvarlak olacak şekilde tavamın içerisine sığabilecek şekilde açıyorum.
Açmış olduğum hamuru ikiye katlıyorum. Daha sonra tekrar ikiye katlıyorum. Tavamın içerisine alıyorum. Eğer ki çok yapışan bir hamur ise un serpin ki birbirine yapışmasın. Tavamın içerisine aldım. Şimdi hamurumu düzeltiyorum. Görmüş olduğunuz gibi tavamın içerisine sıvı yağ hiçbir şey sürmüyorum. Hazırlamış olduğum pizza sosunu hamurun üzerine ekleyerek hiçbir yerde kuru yer kalmayacak şekilde her yere kaşık yardımıyla sürüyorum. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu özel videomu hazırlayarak sundum. Umarım beğenmiştirsiniz. Pizza sosunu sürdükten sonra rendelemiş olduğum kaşar peynirleri ekliyorum. İlk olarak pizza sosundan sonra rendeleyecek olduğumuz kaşar peyniri rendenin iri kısmında rendeliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bolca ekledim. Şöyle servis tabağın içerisine sebzelerimi hazırladım. Biber, zeytin, mısır, sucuk ve kapya biberi doğrayarak. Şimdi onları gelişi güzel kaşar peynirlerinin üzerlerine gelecek şekilde her yeri eşit bir şekilde yaydırarak dağıtıyorum. Eğer ki sevmediğiniz sebzeler varsa onların içerisinden alarak herhangi başka mantar olur, sosis olur, istediğiniz sebzeleri ekleyebilirsiniz. Bu aşamada ilk olarak biberlerimi ekledim. Daha sonra siyah zeytinlerimi ekliyorum. Ve ardından sucuklarımı şöyle dizaynı güzel görünümlü olması için şöyle diziyorum. Kabartma tozuyla olacak, içerisi çiğ kalacak diye hiçbir şekilde düşünceye kapılmayın. Çok da güzel pişiyor ve muhteşem oluyor. Son olarak ise mısırlarımı ekliyorum. Şöyle her yere gelecek şekilde bolca. Siz hangilerini seviyorsanız onları ya da sevmedikleriniz varsa onları çıkartarak hazır hale getirebilirsiniz. Rendenin küçük yerinde rendelemiş olduğum kaşar peyniri çok az miktarda böyle sebzelerimin birbirine yapışması için, böyle tanelere dökülmemesi için çok az miktarda böyle gelişi güzel her yere gelecek şekilde serptim.
Şimdi tavamın kapağını kapatarak eşit bir şekilde ocağımın altı kısık olacak şekilde on beş dakika boyunca pişiriyorum. Altı pişer üstü pişmez diye düşünmeyin. Çünkü tavamızın kapağı kapalı, sıcaklığıyla buharlığıyla üzeri de pişiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi altı da pişmiş, kızarmış. Artık ocaktan alabilirim. Görmüş olduğunuz gibi kaşar peynirlerim de erimiş. Üzerindeki sebzelerim de muhteşem görünüyor. Deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet ziyade olsun. Hiçbir şekilde tavaya da yapışma da olmadı. Granit olur, teflon olur. İstediğiniz tavaya da kullanarak yapabilirsiniz. Şimdi şöyle pizza kesme aparatıyla dilimliyorum. Şöyle bir dilimini alarak size göstermek istiyorum. Çok lezzetli ve muhteşem oldu. Deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet ziyade olsun. Şöyle altında göstereyim. Şöyle bir de şöyle kopararak. Bir tarifin sonuna daha geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yine sonraki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.